üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört e, gazlar konusu, gaz karışımları testleri bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Şekildeki kapta bulunan gaz karışımının toplam basıncı bir nokta iki A T M olduğuna göre neon gazının kısmi basıncı ne kadardır? Gazların kısmi basıncı eşittir toplam basınç çarpı gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısından hesaplanır. Şuna mol kesri diyoruz. Şuradaki ifadeye mol kesri denilir. Neon gazının kısmi basıncı o zaman burada toplam basıncımız bir nokta iki A T M, neon gazı dört mol, toplam mol sayısı da altı mol kap içerisinde. O zaman neon gazının kısmi basıncı gider gider sıfır nokta ikiden sıfır nokta sekiz A T M çıkar arkadaşlar. İkinci sorumuzda şekildeki kapta bulunan helyum ve C H dört gazlarının kısmi basınçları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar toplam basınç eşittir. Gazların kısmi basınçları toplamına eşit olur. Onun için biz buradan herhangi bir gazın kısmi basıncını bulduktan sonra açık hava basıncı bir A T M, hareketli piston içerdiği için toplam basıncımız burada bir A T M'dir. Birden çıkararak diğer gazın kısmi basıncını bulabiliriz. Herhangi bir gazın kısmi basıncı helyumu hesaplayayım. Toplam basınç çarpı helyumun mol sayısı bölü toplam mol sayısından da helyumun kısmi, kısmi basıncını hesaplayacağım. Helyumun mol sayısı dört bölü pardon M bölü dört. C H dördün mol sayısı da M bölü on altı. O zaman toplam mol sayısını da bulayım ben buradan. Toplam mol sayısı M bölü dört artı M bölü on altıdan. Bunu dört ile eşitlediğimizde beş M bölü on altı çıkar. Şimdi helyumun kısmi basıncını yazalım. Toplam basıncımız bir A T M. Helyumun mol sayısı M bölü dört bölü toplam mol sayısı beş M bölü on altı. Bunu da on altı bölü beş M diye ters çevirerek yukarıya aldım. M'ler birbirini götürdü. Götürdü. dört bölü beş. O da sıfır nokta sekiz A T M yapar. Helyum gazı sıfır nokta sekiz A T M ise C H dört gazı sıfır nokta iki A T M'dir. Üçüncü soruda neon ve argon gazlarından oluşan bir karışımda argon gazının mol kesri sıfır nokta yedi, neon gazının kısmi basıncı sıfır nokta altı A T M. Buna göre karışım toplam basıncı ne kadardır? Arkadaşlar gazların gaz karışımlarında ve herhangi bir karışımda fark etmez. Karışımlarda, homojen karışımlarda mol kesirleri toplamı argonun mol kesri ile neonun mol kesri toplamı daima bir eşittir. Karışımlarda mol kesirleri toplamı her zaman bir eşittir. Buradan argonun mol kesrine sıfır nokta yedi verdiğine göre arkadaşlar neonun mol kesri sıfır nokta üç çıkar. Neonun mol kesrini bulduğumuza göre neonun kısmi basıncı eşittir. Toplam basınç çarpı neonun mol kesrinden ne yapabiliriz? Toplam basıncı bulabiliriz. Kısmi basıncı sıfır nokta altıymış. Toplam basınç bize soruluyor. sıfır nokta üçte neonun mol kesri olduğuna göre arkadaşlar toplam basıncımız iki A T M'dir. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Dördüncü soruda sabit sıcaklık ve hacimdeki kapalı bir kapta eşit kütleli C üç H sekiz ve diazot monoksit gazları bulunmaktadır. C üç H sekizin hemen molekül ağırlığını hesapladım. on iki çarpı ikiden otuz altı artı sekizden kırk dört çıktı. Ondan sonra diazot monoksitin de molekül ağırlığını hesapladım. on dört çarpı iki artı on altıdan o da kırk dört çıktı. Molekül ağırlıkları aynı gazlar ilave edildiğine göre C üç H sekizin mol sayısı gram miktarı eşit diyor. Değil mi? Eşit kütleli. Bölü kırk dört yapar. Diğer tarafta diazot monoksit de aynı şekilde M bölü kırk dört yapar. Yani bunların mol sayıları birbirlerine eşittir. E, mol sayıları eşit ise kısmi basınç eşittir. Toplam basınç çarpı mol sayısı bölü toplam mol sayısından. Toplam mol sayısı aynı olur. E, gazın mol sayısı aynı olur. Dolayısıyla e, toplam basınç da aynı olacağı için kısmi basınçlar aynı olur. Yayılma hızları molekül ağırlıklarına bağlı. Sıcaklığa da bağlı ama sıcaklıklar eşit. Onun için yayılma hızları da aynıdır. Yoğunlukları değiştirme bölü V'den mol sayıları aynı olduğuna göre kütleleri de aynı olacak. Aynı kapta oldukları için hacimleri de aynı olacak. Yoğunlukları da aynıdır. Fakat atom sayıları aynı değildir. Atom sayıları mol sayısı çarpı sekiz, üç daha on bir çarpı Avogadro sayısı bunun atom sayısını verir. Diazot monoksitte ise mol sayısı çarpı atom sayısı üç çarpı Avogadro sayısı bunun atom sayısını verir. Gördüğünüz gibi atom sayıları aynı değildir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Birim hacimdeki tanecik sayısı, birim hacimdeki tanecik sayısı, mol sayıları, mol sayıları aynı, kabın hacmi aynı, basınçları aynı. Dolayısıyla birim hacimdeki tanecik sayıları da aynıdır. Birim hacimdeki tanecik sayısı mol sayısı. Beşinci soruda şekildeki sistemde eşit molde C H dört ve neon gazları bulunmaktadır. Çok güzel. Bu gaz karışımı sabit sıcaklıkta N mol helyum gazı ilave ediliyor. Buraya N molde helyum gazı ilave ediyoruz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? C H dört ve neon gazların kısmi basınçları azalır. Başlangıçta basıncımız açık hava basıncına eşit. Onu da bir A T M olarak kabul edelim. Yani bir A T M'yi başlangıçta şu ikisi bölüşüyordu. Mol sayıları da aynı olduğu için sıfır virgül beşe sıfır virgül beş olur kısmi basınçları. Ama bir A T M'yi sonuçta üçü bölüşeceği için kısmi basınçları bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç şeklinde olacaktır arkadaşlar. Ee, dolayısıyla e, kısmi basınçları o şekilde olacak. Onun için de kısmi basınçları C H dördün ve neonun azalır. Son durumda bütün gazların kısmi basınçları bir bölü üç şeklinde hesapladım. Çünkü e, gazın kısmi basıncı C H dördün örneğin e, toplam basınç çarpı gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısından hesaplanacağı için üç gazın da kısmi basıncı bir bölü üç çıkar. Mol sayıları aynı olan gazların kısmi basınçları da aynı kap içerisinde aynıdır. Neonun kısmi basıncı da bir bölü üç olacaktır. C H dört gazının birim hacimdeki tanecik sayısı azalır. C H dört gazı hacmi artacağı için aynı miktar gazın hacmi artarsa birim hacimdeki tanecik sayısı azalacaktır.
Kaptaki gaz yoğunluğu değişmez ifadesi yanlıştır. Çünkü yoğunluk e, molekül ağırlığı küçük bir gaz gönderiyoruz. Yani başlangıçta gazımızın yoğunluğu N mol C H dört var, on altı N gram yapar. N mol neon var, yirmi N gram yapar. Bölü kabın hacmini iki V olarak kabul edelim. Sonuçta ise yoğunluğumuz ne olacaktır? on altı N artı yirmi N. Bir de ne yaptık? N molde helyum gönderdik. O da dört N gram gelir. Ama kabın hacmi de üç V olur. Gördüğünüz gibi bu ikisi birbirine eşit değil. Yoğunluk değişmez ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Altıncı sorumuzda arkadaşlar aşağıda C üç H sekiz gazı içeren kaplara eşit sıcaklıkta karbondioksit gazı ilave ediliyor. Hemen bunların molekül ağırlıklarını biraz önce hesaplamıştım. Tekrar hesaplayayım ki molekül ağırlıklarının aynı olduğunu görün. Çarpı sekiz çarpı birden arkadaşlar kırk dört çıkar molekül ağırlığı. Karbondioksit gazının molekül ağırlığı da karbon on iki, e, oksijen on altı çarpı ikiden karbondioksit gazının molekül ağırlığı da kırk dört çıkar arkadaşlar. Molekül ağırlıkları aynı gazların. İçinde C üç H sekiz bulunan gazlara karbondioksit gazları gönderiyoruz. Toplam basınç kapalı sabit hacimli kapta basınç artar. Param varsa ne rahat formülünden bunu yorumlayabiliriz. Sıcaklığımız sabit kalıyor. R değerimiz sabit kalıyor ama mol sayısı artıyor. Hacim de sabit kaldığına göre basınç artar. İkinci durumda kap hareketli piston içerdiği için orada basınç sabittir. Sıcaklık sabittir. T değeri sabittir. Mol sayısını artırırsak bu sefer bu mol sayısındaki artış hacimde artışa neden olur. Çünkü basınç hareketli piston içeren kaplarda her zaman dış basınca eşit olur. Basınç değişmez. C üç H sekiz gazının kısmi basıncı. C üç H sekiz gazının kısmi basıncı birinci kapta e, yine C üç H sekiz gazı ilave ediyoruz. Birinci kapta karbondioksit gazı ilave ediyoruz arkadaşlar. Karbondioksit gazı ilave ettiğimize göre C üç H sekizin miktarı aynı. Yani şöyle diyeyim. E, C üç H sekiz eşittir toplam basınç çarpı C üç H sekizin mol sayısı bölü e, toplam mol sayısı olacak. E, karbondioksit gazı ilave edince toplam mol sayısı artacak. Şu sabit kalıyor. Toplam mol sayısı arttığı zaman zaten bu toplam basıncı arttırıyordu. Onun için C üç H sekizin e, kısmi basıncı sabit kalır. Değişmez ifadesi doğrudur. İkinci kapta ise bu sefer basıncımız bir A T M. Basınç artmıyor bu sefer yani. E, buradaki olayda e, toplam basınç artmıyor. Gaz ilave ettikçe, gaz ilave ettikçe hacim arttığı için toplam basınç artmadığından dolayı kısmi basınç azalıyor arkadaşlar. Şuradaki mol sayısı sabit ama gaz ilave ettikçe toplam basınç artmıyor. Bu da sabit kalıyor. O zaman gazın kısmi basıncı ne yapmış oluyor? Ee, azalmış oluyor. Gazın kısmi basıncı azalır. Bu da doğrudur. Gaz yoğunluğu birinci kapta molekül ağırlığı aynı olan gazdan ilave ediyoruz ama kabın hacmi sabit. D eşittir M bölü V olduğundan dolayı e, kütle artıyor ama kabın hacmi sabit kaldığı için yoğunluk artar. Bu ifade doğrudur. E, ikinci kapta ise D eşittir yine M bölü V. Fakat bu sefer e, kütle artıyor ama aynı oranda hacim de artıyor. Molekül ağırlıkları da aynı olan gazlar ilave ettiğimizde aynı oranda artıyor. İçin aynı oranda artıyor. Onun için yoğunluk sabit kalıyor. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı basınç demek. Basınç artıyordu birinci A şıkkından hatırlarsanız. O zaman çarpma sayısı da artar. Basınç değişmiyordu ikinci kapta. O zaman çarpma sayısı da değişmez. C üç H sekiz gazının mol kesri birinci kapta. E, karbondioksit gazı ilave ettiğimiz için mol kesri C üç H sekizin mol sayısı bölü toplam mol sayısı olacak. C üç H sekizin mol sayısı sabit kalırken toplam mol sayısı artacak. O zaman e, mol kesri azalacak. İkinci kapta da yine aynı olay söz konusu arkadaşlar. Mol kesri azalacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yedinci soruda şekildeki ideal pistonlu kapta C H dört gazı bulunmaktadır. Güzel. Kaba sabit sıcaklıkta bir miktar helyum gazı ilave edildiğinde helyum gazının kısmi basıncı C H dört gazının kısmi basıncının iki katı oluyor. Buna göre başlangıçtaki gaz yoğunluğunun son durumdaki gaz yoğunluğuna oranı nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar kısmi basınç dediğine göre açık hava basıncına eşit olacak. Toplam basıncımız bir kere direkt P sıfır eşit olacak. Yani bunu bir A T M gibi düşünebiliriz. Şimdi başlangıçta bir A T M'ydi zaten. C H dört gazı varken ne yaptık biz? Helyum gazı ilave ettik. Helyum gazı ilave edince helyum gazının kısmi basıncı C H dört gazının kısmi basıncının iki katı oldu. Demek ki helyum gazının mol sayısı arkadaşlar iki N molken C H dört gazının mol sayısı N molde kalması lazım. Çünkü e, kısmi basınç eşittir toplam basınç çarpı gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Şu iki değer aynı olacağı için şu gazlar, şu gaz karışımı için mol sayısı iki katına çıktığında kısmi basınç iki katına çıkar. C H dördün kısmi basıncı iki katının iki katı ise pardon helyumun kısmi basıncı C H dördün iki katı ise mol sayısı da iki katıdır. Şimdi başlangıca dönelim. Başlangıçta yoğunluğum N mol aldım C H dördü. Molekül ağırlığı on altı olduğu için on altı N gram yapar bölü V. Bu benim başlangıçtaki yoğunluğum. Bu D bir. D ikiyi hesaplayalım. D ikiyi on altı N gram zaten vardı. Ne yaptım? iki N mol daha ilave ettim. Bakın N molken, N molken hacim V'ydi. iki N daha ilave edersem hacim üç V'ye çıkar. Hacmimiz üç V oldu. Ee, iki N ne ilave ettim? Helyum ilave ettim. iki N helyum da iki N çarpı dörtten sekiz N gram yapar. Bölü kabın hacmi üç V oldu yalnız. Bu da D iki. Neyi soruyor? D bir bölü D iki oranı. Bu ikisini oranla diyor. üç V'yi buraya yazdım. on altı N artı sekiz N'i de buraya yazdım. V'ler birbirini götürdü. N'ler de birbirini götürdü. Ee, on altı çarpı üç bölü yirmi dört çıktı arkadaşlar. sekiz de gider iki, sekiz de gider üç, üçler de birbirini götürdü. iki bölü birdir buradaki oran. Doğru cevabımız beş şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.